yirmi sekiz Şubat'ta Kur'an kurslarına getirilen yaş sınırı kalktı. Camiler çocuklarla şenlendi. Yaz Kur'an kurslarında çocuklar hem dini eğitim alıyor hem de eğleniyor.
Futbol, masa tenisi, uzak doğu sporları. Burası bir yaz okulu değil, Kur'an kursu.
Elif, B, T, S, Cim.
Nasıl geçiyor burada? Ne yapıyorsunuz?
Çok güzel geçiyor. Ee, burayı çok sevdim. Çok güzel bir yer.
Kur'an kurslarında uygulanan yasak kalktı, camiler çocuklarla doldu taştı.
Yasin vel Kur'anil Hakim.
Okullar tatil oldu, Kur'an kursları başladı. Yaş sınırının kalkmasıyla camiler doldu taştı.
Diyanet İşleri Başkanlığı tarafından düzenlenen yaz Kur'an kursları on sekiz Haziran'da ders başı yaptı. Hafta içi her gün her yaştan öğrencinin katılabileceği kurslarda günde üç saat eğitim veriliyor. Eğitimlerde akıllı tahtanın yanı sıra kitap ve C D'lerden de yararlanılıyor.
Hırıltılı değil mi? Ha, he.
İlk önce tahtada video ile okunuyor, sonra da biz grupça okuyoruz.
Seviyor musun hocaları?
Evet.
Namaz, dua ve surelerini okutuyoruz. İtikat, ibadet, siyer, ahlak konularını da dini bilgiler olarak işliyoruz.
Kurslarda her şey çocuklara göre ayarlanmış.
Sabah evlerinden çıkıp Kur'an kursuna gelen çocuklar kahvaltı yapmadan derse başlamıyor.
Kahvaltı yapıyoruz.
Seviyor musun burayı?
Evet.
Neler yapıyorsunuz burada?
Burada yemek yiyoruz, Kur'an okuyoruz, sonra dualar ediyoruz.
Kur'an-ı Kerim, ibadet, siyer ve ahlak derslerinin verildiği kurslarda çocuklar oyunlarla İslam dinini öğreniyor.
Fars. Yapılması dinimiz tarafından kesin bir şekilde emredilmiş bir davranıştır. Kur'an okuyoruz, dualar öğreniyoruz. Yemeklerimizi yiyoruz burada.
Kurslarda derslerin yanında sosyal ve kültürel faaliyetler de yapılıyor. Diyanet'le Gençlik ve Spor Bakanlığı arasında imzalanan protokol gereğince çocuklara futbol, masa tenisi, karate gibi sporlar öğretiliyor.
Caminin bir de futbol takımı var. Çocuklar ders aralarında caminin ismini taşıyan üniformalarla maç yapıyorlar. Kazanacak mısınız?
Ya hayır.
Niye?
Onlar da kazanamayacak çünkü ilki, her iki tarafta kötü oynuyor.
Çok kötü oynuyoruz bence. Yani zaten profesyonel değiliz ama yani şey normalde oynayabildiğimizden de kötü oynuyoruz bence heyecandan dolayı.
Kursun sonunda ise çocuklar evlerine dondurmayla uğurlanıyor. Tüm camilerde düzenlenen Kur'an kursları on yedi Ağustos tarihine kadar devam edecek.